Nasıl başlayalım biliyor musunuz? Dün Sayın Belediye Başkanımızın Volkan Kavaklıgil'in bir konuşması, basın açıklaması vardı.
Evet.
Bugün de ben buna dair birçok telefon aldım. Sizin programa çıkacağınız duyuruldu tabii ki de sosyal medya hesaplarımızdan ve radyomuzdan da duyurduk. Sizin programımıza katılacağınızı öğrenen belli bir kitle bu soruyu özellikle sormamı istedi. Sayın Volkan Kavaklıgil'in, belediye başkanımızın açıklamalarının ardından bütçeye dair bir açıklamaları oldu dün basın mensuplarıyla alakalı.
Evet.
Size kırıldığından bahsetti. 2024 yılı bütçesinin işte 440 milyon civarı, yani eski parayla 440 trilyon gibi bir rakam herhalde.
Evet.
Evet, doğrudur ama ardından gelen söylemlere ben çok kırıldım. İbrahim Bey'i de çok severim. İkili ilişkilerimiz de çok iyidir aslında ama kırıldım dedi.
Evet.
Neydi bu arkasından gelen cümleniz? Bunu 5 ile çarparsanız 5 yılı, yani 440 milyonu 5 ile çarparsanız Tosya Belediyesi'ne 2,5 milyar civarı, yani 2,5 katrilyon, yani yuvarlak hesap para geldi.
Yani 2 milyar diyelim, evet. Evet.
Bu paranın karşılığındaki hizmeti aldınız mı diye bir cümle kurmuşsunuz, kurdunuz mu? Ben denk gelmedim böyle bir cümleye.
Tabii şöyle, o videoyu Volkan kardeşimize kim tabii dinletmişse yani muhtemelen eksik dinletti ya da kendisi telaşlıydı, tam algılayamadı zannedersem. Yoksa biz de kendisini çok severiz, çok sayarız. İlçemizin belediye başkanıdır. Şu anda <clears throat> şehrin en üst yöneticisidir. Kendisiyle ilgili seçim sürecinde zaten şahsıyla veya şahsiyetiyle veya kendi yapısıyla ilgili hiçbir seçim çalışmasında tek kelimemiz olmamıştır. Biz sadece hizmetlerle alakalı, bütçelerle ilgili <clears throat> bunların yeterli düzeyde kullanılmadığını, doğru kullanılmadığını ifade etmeye çalıştık. Tabii orada 440 milyon 2024'ün bütçesi. 440 milyon olan bütçeden şu anda belediyemiz işte 3 aylık bir payını kullanmış olacak.
Evet.
Kalanını inşallah biz kullanacağız. Tabii. Şimdi 2023 bütçesinden yola çıkarsak, evet ben örneği 2024 bütçesine göre verdim ama şimdi 2023 bütçesi de 195 milyon lira.
Evet. Hı hı.
Yani 2019 bütçesinin 32 milyon olduğunu ve aradaki bütçelerle beraber 2023 bütçesi de dahil totalde 420 milyon lira gibi bir bütçeyi yönettik biz. 2 milyar TL'yi nereden buluyor gibi bir sitemi oldu. 440 milyonla 2019'da kullanmış olduğunuz 32 milyonluk bütçe aslında reel politik olarak, reel ekonomik olarak aynı değerdedir. Ne demek istiyorum?
Şimdi 2019'daki 32 milyonluk bütçede ekmeğin fiyatı 0,75 kuruş.
Evet.
Tabii biz onun matematiklerini yaptık. Yani <clears throat> işte asgari ücrete göre gidersek 2019'da asgari ücret 2020 TL, 2023'teki asgari ücret 11.500 TL. Yani 2019'da 32 milyonluk bütçeyle yaklaşık 15.000 asgari ücret ediyor. 15.800. 2023 bütçesinde de 16.500 asgari ücret ediyor. Yani rakam aynı, alım gücü aynı. Dolayısıyla çarparken bunu anlatmaya çalıştık biz. Aslında yine bugüne göre işte aynı şeyi tekrar söylüyorum. Yani orada biraz da bir kelime kullandı. Yani iftira siyaseti falan asla bizim milli görüş belediyecilik, milli görüş ruhunda asla ve asla iftira yoktur. Tamamen rakamsal, reel gerçeklerle hareket edilir ve siyasetimizin de ana temasını oluşturan aslında bu doğruluk siyasetidir. Arkasındayız.
Bilgi eksikliğiniz olduğundan bahsetti yani bir.
İşte bilgi eksikliği bence kendisinde bir bilgi eksikliği. O da muhtemelen videoyu ona gösteren durumu tam tahlil edememiş, başkana da doğru aktaramamış diye düşünüyoruz biz. Çünkü dediğim gibi 2019'daki bütçede yaklaşık o günün reel değerine göre bir Megane otomobil 0 150 bin TL, bugün 1,5 milyon lira. Yani çarpı 10. O da ne demek oluyor? 32 milyonunuz bugün 320 milyon lira demektir. Alım gücü anlamında söylüyorum bunu. Dolayısıyla bugün 195 milyona veya 440 milyon liraya hangi işi yapabiliyorsanız 2019'da da 32 milyonla aynı işi yapıyordunuz. O zaman aynı işi yapıyorsanız, reel değer aynıysa tekrar soruyoruz. Bu kadar bütçe nereye harcandı? Herhangi bir iftira vesaire. Biz rakamsal konuşuyoruz. Rakamlar ortada. Bunu bir ortaokul öğrencisine de sorsanız aynıdır. Mesela bazen dedelerimiz anlatır. Zamanında şu tarlayı 1000 liraya aldım der. O zaman şimdi asgari ücret 17 bin lira. O tarladan 17 tane mi alacağız?
Yok tabii ki.
Yani biz de bunu ifade etmeye çalıştık. Artık tabii takdir Tosyalı seçmenin, hemşerilerimizin.
Anlıyorum.
Biz şunu tercih ederdik, şunu çok isterdik. Böyle bir cümle duydum dediğinde 5 yılda yapmış olduğu işte yaklaşık hani 2 milyar TL demeyelim de artık hani 1,5 diyelim. O 1,5 milyar TL'nin işte şu kadarı personele gitti, bu kadarını da şu hizmetleri yaptık deyip sıralamalıydı. Ama yapılan hizmetlerin anlatımından çok orada biraz daha insanların sanki Manipüle edilerek rakamsal anlamda dikkatleri totaldeki 420 milyona çekti. Ama o 420 milyon lira 5 yıllık bütçeyi onun hesabına göre yaparsak 2019'da bir meganın da 150 bin lira olduğunu düşünürsek, bugün 1,5 milyon lira olduğunu düşünürsek belki bizim verdiğimiz 2 milyar TL'lik rakam biraz düşük de kalabilir.
Yani kalem kalemde resmi evraklı olarak basın mensubu arkadaşlarımızla da Sayın Başkanımız paylaştı. 2019 yılından hani hatta dün itibarine kadar hem borçlarını hem verdiklerini hem alacakları da dahil olmak üzere hepsini kalem kalem anlattı.
Evet.
Evraklarıyla birlikte de hani verdiğini beyan etti. Verdi de zaten bütün basın mensubu arkadaşlarımıza.
Tabii.
Bu bağlamda resmi olarak açıklama yaptığını hani söyledi. Hani siz de buna istinaden o zamanla bu zaman bir değil bekliyorsunuz.
Tabii biz orada şeye de şaşırdık. Yani daha önce otogarın temeli atılırken kendi konuşmasında burayı tamamen öz kaynaklarla yapıyoruz demişti.
Hı hı.
Dünkü basın toplantısında fark ettik. Buraya bir de kredi çekilmiş. Yani ikisi arasında da çelişki oluşuyor. Eğer öz kaynakla yapmışsak kredi niye çektik? Orada aslında bir gazeteci arkadaşımız soruyor. Burada böyle bir durum vardı diyor. O da diyor ki yani kredi de çeksek kredi çektiğimiz para öz kaynağımıza girmiş oluyor. Yani bu tarz cevaplar tabii Tosyalı hemşerilerimizi ne kadar tatmin eder bilmiyorum ama bizim öz kaynaktan anladığımız borçlanmadan kendi kasamızdaki parayla yapılan hizmettir. Bunu herkes böyle bilir.